Hakikat anlatılmaz. Hakikat, hani demin dedik ya, içselimizdeki anda zamansızlıktayken sürekli bir huzurun yaşanması. Artık o huzura yerleşmişindir ve giderek artmaktadır. Dışın farkındasındır ama bir filmin farkında oluş gibi. Ve o film de seni ilgilendirmiyor. Hani böyle çocuk bayramında 23 Nisan'da filan çocuk filmleri oynatır ya bütün sinemalar. Çocuğunuzu götürmüşsünüz. Onun hatırı için seyretsin diye ama o film sizi ilgilendirmiyor. Çocuk filmi. Ne kadar dikkat edersin o filme? İşte o kadar dikkat edeceksin bu filme. Anlıyor musunuz? Bu film senin için hiç önemi olmayan, kaptırmadığın, özdeşleşmediğin, heyecanlanmadığın bir film. Çünkü sen hakikat alanındasın. Ve buraya tasavvuf bilgeliği ne diyor? Şeriat, tarikat kapısı. Bunlara kapı der arkadaşlar. Buradan, bu kapıdan buraya geçiyorsun. Sonra bu kapı açılıyor. Çakraların açılması gibi. Marifet, hakikat. Biz de gerçek demiştik. Burada insanlık planı bitiyor. Bir üst boyut farkındalığı içindesin. Ama şu insanla, şu insan, hadi buraya gitmeyeyim, şu insan yan yana otururken ayrı boyutu yaşıyorlar. Biri hakikat boyutunu yaşıyor, diğeri illüzyon boyutunda. Boyut demek, farkındalık demek, realite demektir. Tamam mı?